Merhaba sevgili gençler. Kalıtım soru çözümünün sekizincisi olan otozom ve gonozomlarda ayrılmama soru çözümü ile karşınızdayım. Kalıtımı daha iyi kavrayabilmek için soru çözümlerini mutlaka izlemelisiniz. Konu anlatımını izledikten sonra soru çözümünü de izleyen arkadaşlar artık kalıtımdan soru kaçırmadıklarını görecekler. O zaman vakit kaybetmeden otozom ve gonozomlarda ayrılmama soru çözümünü yapmaya başlayalım. İlk sorumuz, insanda kromozom formülleri verilen aşağıdaki bireylerden hangisinin cinsiyeti diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi arkadaşlar normalde X X ile gösterilen bireyimiz ne oluyordu? Dişi oluyordu. X Y ile gösterilen bireyimiz ise erkek oluyordu. O zaman cinsiyetten bahsettiğine göre X'li olanlar kız olacak. İçerisinde Y bulunan erkek olacak. O yüzden cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Tamam mı? Zaten biz otozom ve gonozomlarda ayrılmama e, konu anlatımında bu karakterlerin, yani bu genotipi içeren e, bireylerin hangi e, işte Klinefelter mi, süper dişi mi, Turner sendromlu mu onların olduğunu bahsetmiştik. Onlara tekrar göz atmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. İnsanda iki N artı bir kromozomlu ve yaşamını sürdüren erkek bireyin oluşmasına neden olan olay ve döllenmeye katılan gametlerin kromozom formülleri hangisindeki gibi olabilir diyor. Şimdi insanda iki N artı bir kromozomlu olacak ve erkek birey olacak. O zaman ben X X olacak diye bir şey yok değil mi? X Y olacak. Yani burada ne oluşuyor? Baktığınız zaman iki tane X var. Burası dişi. Burada ne oluyor arkadaşlar? X, X, Y oldu. Burada Y sıfır oldu. Burada X, Y oldu. Burada da X, X, Y şeklinde oldu. Baktığımızda arkadaşlar e, neye bakıyoruz? Biz içerisinde Y kromozomunun olmasına bakıyoruz. O zaman A'yı direktman eledik mi? Eledik. Şimdi e, Y sıfır olanlar sağ, yaşıyormuş arkadaşlar. Ne diyor? Dö, e, ne diyor? Yaşamını sürdüren diyor. Hatırlarsanız Y sıfır kromozomlu bir birey ne yapıyordu? Ölüyordu. Yani çünkü X kromozomu hayati fonksiyonları taşıdığından dolayı ne yapması? Bir canlıda bulunması zorunluydu. X sıfırlı birey yaşayabiliyordu ama Y sıfırlı birey yaşayamıyordu. Erkek bireyimiz olacak. Şimdi e, diğerlerine de bakalım arkadaşlar. Gonozomlarda ayrılmama olmuş. yirmi iki, yirmi iki değil mi? Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü otozom burası. Burası yirmi bir, yirmi bir oldu. Burası da yirmi bir, yirmi iki oldu. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bana ne diyor? Gonozomda ayrılmama e, olsun diyor. Mesela şuna bakalım, otozomda ayrılmama olmuş mu? Otozomda ayrılmama olmuş ama baktığınız zaman toplayalım bu birey. E, ne oldu? kırk iki artı X Y'li oldu. Yani kırk dört. kırk dörtlü birey yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Alttakine bakalım.
yirmi bir artı yirmi iki ne yaptı? kırk üç yaptı. kırk üç artı üç daha ne yapmış oldu? kırk altı kromozomlu olmuş oldu. Değil mi? Diğerine bakalım. E, burada da ne? kırk dört ama burada şunu dikkat etmenizi istiyorum. kırk üç dedik ya burada, şurası otozom kısmıydı değil mi? Otozomlarda ayrılmama olmuş burada ama bana ne diyor? Gonozomda ayrılmama olsun diyor. O yüzden burası hatalı oluyor arkadaşlar. Diğerine baktığımız zaman otozomda bir sıkıntı yok. Gonozomda ayrılmama olmuş mu? Olmuş. O yüzden cevabımız B seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. İnsanda erkek bir bireyin iki tane Y kromozomu taşımasının nedeni aşağıda verilenlerden hangisiyle açıklanabilir diyor arkadaşlar. Şimdi mayoz birde iki otozomu ayrılmamış spermin döllenmeye katılması diyor. Şimdi erkek bireyin iki tane Y kromozom olacak mı? Y kromozomunun iki tane olması için gonozomunun ayrılmamış olması lazım. Otozomunun değil. O yüzden A'yı eledim. Mayoz birde otozomlarda ayrılmama diyor. Yanlış. Bunu da eledim. Mayoz ikide gonozomlardaki kardeş kromatitleri ayrılmamış spermin döllenmeye katılması. Evet, bu açıklanabilir. Diğerlerine bakalım. Mayoz birde gonozomları ayrılmamış yumurtanın döllenmeye katılması diyor. Yumurtada Y kromozomu yok. Olmaz. Mayoz ikideki gonozomlardaki kardeş kromatitleri ayrılmamış yumurtanın döllenmeye katılması. Yine yumurta değil. O yüzden cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Diğerlerine de yine göz atıyoruz ki hani e, olma ihtimali olan seçenekler var mı gözümüzden kaçmasın diye. Gelelim diğer sorumuza. Süper dişi ve Klinefelter sendromlu erkek bireyler özelliklerinden hangilerine ortak olarak sahiptir diyor. Şimdi süper dişinin kromozom sayısı nasıldı arkadaşlar? kırk dört artı X X X şeklindeydi. Klinefelter sendromlu ise nasıldı? kırk dört artı X X Y şeklindeydi değil mi? O zaman bunların kromozomları kırk dört artı üç daha kırk yedi. kırk dört artı üç daha kırk yedi. Değil mi? O zaman bunların e, ikisi de kırk yedi kromozomlu mudur? Evet. O zaman bir olmayanları eledik. Gonozomlarda ayrılmama sonucu mu oluşmuştur? Evet. Otozomla bir sıkıntı yok çünkü. Gonozomda üç tane gonozom olduğu için ayrılmama olmuş. üç tane gonozomu var? Evet. O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş oldu. Buradaki zaten önemli olan bizim süper dişi ve Klinefelter sendromlu bireyin E, kaç kromozomlu olduğu, otozomda mı gonozomda da mı ayrılmama olduğu, ona dikkat edersek soruyu gayet rahat bir şekilde çözebiliriz. Gelelim diğer sorumuza. Genotipi yukarıdaki gibi olan bireyin aşağıda genotipleri verilen gametlerden hangisini oluşturması kromozomlarda ayrılmama olduğunu gösterir diyor. Şimdi burada neye dikkat etmem lazım? Benim hemen bağlı bir gene bakmam lazım arkadaşlar, tamam mı? Bağlı genlere dikkat ediyorum ya da e, işte hani A'ya ve D'ye ayrı ayrı dikkat edeceğim. İki tane A var mı hiçbirinde? İki tane A yok. O zaman geçtim.
B ve C'ye bakacağım arkadaşlar. B ve C zaten mutlaka yan yana olmak zorunda. Küçük b küçük c, küçük b küçük c yan yana ya da büyük B büyük C yan yana. Evet, gayet güzel. O zaman D'ye geldik sıra. İki tane D olanlara bakacağım. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, iki tane. O yüzden iki tane D olduğu için ayrılmama olduğunu da buradan görmüş oldum arkadaşlar. Tamam mı? Ayrılmama olduğunu iki tane A varsa iki tane D varsa şeklinde bakacağım. Çünkü onlar tek e, kromozomda tek bulunan karakterler. Onlara dikkatli bir şekilde bakarsam sorumu çok daha rahat bir şekilde çözmüş olurum. Gelelim diğer sorumuza. Soy ağacındaki koyu renkli gösterilen birey süper dişidir diyor. Yani süper dişi olması için arkadaşlar kırk dört artı X X X şeklinde olması lazım değil mi? O zaman bu bireyin annesi de arkadaşlar ne var? yirmi iki artı X X gelmiş değil mi? Bunda da yirmi iki artı X almışım. Yani ikisi birleşecek de çocuk oluşacak ya mayoz bölünme sonucunda, o yüzden o, o şekilde yirmi iki artı yazdım, tamam mı? Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Bir numaralı bireyin gamet üretimi sırasında gonozomda ayrılmama mı olmuş? Evet değil mi arkadaşlar? Ayrılmama olacağı için zaten bunun ikisi birden buraya gelecek. Tamam mı? Çünkü e, niye yirmi iki artı x'i ikiden almadım diyecek. iki tane x'i niye ikiden almadım diyeceksiniz. Çünkü onda iki tane x yok. O biri X, biri Y. Yani erkek birey olduğu için. O yüzden bu doğru. Bir olanları hemen eleyelim. iki ikisinde de var aslında ama yine de bakalım. iki numaralı bireyden üç numaralı bireye iki çeşit gonozom aktarılmış olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Niye? Çünkü bunda bir tane de ne var? Sadece yirmi iki artı Y var. Başka bir şey yok. O yüzden iki tane aktarılamaz. Aktarılsaydı erkek olurdu zaten. Ee, üç numaralı birey kırk yedi kromozomludur diyor. Bakıyoruz kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Evet, bu da doğru olmuş oldu. O yüzden cevabım B seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Tamam. Gelelim diğer sorumuza. Ne diyor? Down sendromlu yavru oluşmasına anneye ait hücrelerden hangisinin normal bir spermle döllenmesine neden olabilir diyor. Şimdi Down sendromlu bireyler otozomlarda ayrılmama sonucu oluşuyordu değil mi? Gonozomda ayrılmama sonucu süper dişi, Turner sendromlu, Klinefelter erkek gibi bireyler oluşuyor değil mi? O zaman birinciyi elemem lazım. Çünkü Down sendromunun gonozomda ayrılmama ile alakası yok. Otozomda ayrılmama ile olacak. Şimdi otozomları ayrılmamış yirmi dört kromozomlu yumurta diyor. Yani Down sendromlu birey. Şurayı şöyle düzelteyim.
Ee, Down sendromlu birey yirmi birinci ve yirmi üçüncü e, kromozomun ayrılmaması sonucu oluşuyor arkadaşlar. Normalde yirmi iki yirmi iki ayrılacaktı ya. Birine yirmi bir, birine yirmi üç gidiyor. O zaman e, ne olacak arkadaşlar? yirmi bir artı X yirmi üç artı X oluyor. Burası baktığınız zaman yirmi iki kromozomlu, burası da baktığınız zaman yirmi dört kromozomlu oluyor. Tamam mı? Bu şekilde. Şimdi otozomlara ayrılmamış yirmi dört kromozomlu yumurta ile e, bir normal bir sperm birleşmiş olabilir mi? Bakalım yirmi, yani şunu kastediyor arkadaşlar. Bunu yirmi iki artı Y ile çaprazlarsanız siz ne olur? Toplayacağız yani direktman. Toplayalım. Ne oldu? kırk beş artı X Y oldu mu? Oldu arkadaşlar, değil mi? O zaman bu ne olmuş oldu? kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Zaten Down sendromlu birey kaç kromozomlu? kırk yedi idi. O yüzden oldu mu? Oldu. İkinci oldu. İki olmayanı eleyelim. Otozomu eksik yirmi iki kromozomlu yumurta. Yani şunu mu kastediyor? Bunu da yirmi iki artı Y ile toplayalım. Ne oldu? kırk dört artı X Y oldu. O zaman baktığım zaman bu kaç kromozomlu oldu? kırk altı. Ama ben kırk yedi olmasını istiyordum. O yüzden üçüncü olmadı. Cevabım B seçeneği olarak karşıma çıkmış oldu. Genotipi olan dişi bireyden şu genotipli bir gamet oluşuyormuş arkadaşlar. Tamam mı? Ona baktığım zaman bu gamet oluşurken hangisi kesinlikle gerçekleşir diyor. Baktığınız zaman hemen benim dikkatimi çekti. B'den iki tane mi var arkadaşlar? Evet. Normalde ne olması lazım? Bir tane, birer tane. A'dan bir tane mi? Bir tane. C'den bir tane, E'den bir tane, F'den bir tane. Ama B'den iki tane. O zaman burada ayrılmama mı olmuş? Evet. Bir de arkadaşlar iki N kromozomlu bireyden N kromozomlu gamet oluşurken ne olur? Hücre bölünmesi olur. O yüzden bu da kesinlikle olmuştur. Ama burada crossing over olmuş mu olmamış mı? Ee, ona kesin bir yargıya varamayız arkadaşlar. Aslında varabiliriz, olmamış deriz. Ama hani hangisinin bağlı bağımsız olduğunu bilmediğim için tam bir anlamıyla yorum yapmam çok doğru olmaz. O yüzden cevabım bir ve iki, yani D şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. İnsanda kırk dört artı X X X kromozomlu süper dişinin oluşması için genotipleri verilen yumurta ve spermlerin hangisinin döllenmesi gerekir? Mutlaka arkadaşlar iki tane X dişiden gelecek. Niye? Çünkü erkekte iki tane X yok. O yüzden şunu direkt B'yi direkt elemem lazım. Tamam mı? Devam ediyorum. Süper dişi de arkadaşlar, süper dişi dediğimiz şey gonozomda ayrılmamam sonucu oluşuyor. Evet. O yüzden otozomum benim ne olacak? Kesinlikle yirmi iki olacak. O yüzden yirmi bir olanı da mı eledim? Evet. Peki şunu yaptığınız zaman arkadaşlar en alttakini kırk dört artı X Y mi oldu? Bu gayet normal bir birey. Süper dişi falan değil. Eledim.
kırk dört artı X X X mi oldu bu? Evet. E, şuna bakalım. kırk dört artı X X X Y mi oldu bu? Evet. O yüzden hani burası da A seçeneği de olmadı. C seçeneğimiz ne olmuş oldu arkadaşlar? Benim sonucumun direkt yanıtı olmuş oluyor. Bu şekilde direktman hani hangisi süper dişi, hangisi Klinefelter erkek, bunların kromozom sayılarını net bilirseniz sorular sizin için çok kolay olacak. Çat çat yapmış olacaksınız arkadaşlar. Çok basit birkaç tane bilmemiz gereken şey var. Onu da konu anlatımlı kısmında detaylı bir şekilde değinmiştim. Gelelim son sorumuza. İnsanda bir erkek bireye ait gametlerden hangisi kesinlikle mayoz bölünmenin anafaz bir evresinde gerçekleşen ayrılmama sonucu oluşmuştur diyor. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Mayoz bölünmenin anafaz bir evresinde olacak. Şimdi baktık. Burası ne? yirmi iki yirmi üç kromozomlu. Burası ne? yirmi dört kromozomlu. Burası yirmi üç kromozomlu. Burası yirmi dört kromozomlu. Bu da yirmi dört kromozomlu. Ama iki tane Y Y olabilir mi? Olamaz. Eledim. Tamam mı? Ee, daha sonra yirmi iki artı X yirmi iki artı Y de normal bir ayrılmama mı? Yani normal bir ayrılma mı? Evet. Yani siz kırk dört artı X Y'nizi ayırırsanız ne olur? yirmi iki artı X yirmi iki artı Y olur. Değil mi arkadaşlar? O yüzden o A'yı ve C'yi de eledim. Gelelim B'ye. İki tane X kromozomu var mı erkekte? Yok. O yüzden ne olmuş oldu arkadaşlar? Cevabım D seçeneği olarak çıkmış oldu. Bakın gördüğünüz üzere net bir şekilde soruları hızlı hızlı çözebiliyoruz. Niye çözebiliyoruz? Ee, bunlar çok kolay olduğu için değil kesinlikle. Bilgimiz artık konu anlatımını bildiğimizden dolayı tam. Tam olarak ilerlediğimizden dolayı arkadaşlar çat çat soruları çözebiliyoruz. Tamam mı? Siz de konu anlatımını iyi bir şekilde dinlerseniz ve anlamadığınız yer olursa mutlaka sorun arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Ee, sağlam adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Tamam mı? Evet sevgili gençler, otozom ve gonozomlarda ayrılmama soru çözümümüz burada sona erdi. Bundan sonraki videomda varyasyon, mutasyon, adaptasyon ve modifikasyon ile alakalı soru çözümü yapacağım. Aklınıza takılan yerleri yorumlardan sorabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.